Birazdan çok keyifli bir deneyim yaşayacaksın. Önce rahat bir yere yerleş, başının ve belinin yerleştiğinden emin ol. Ben 3'ten geriye doğru sayacağım. Her rakamda derin bir nefes al ve ver. 3. Derin bir nefes al, ciğerlerini doldur ve bırak. 2. Derin bir nefes al ve ayaklarına doğru gevşe. 1. Derin bir nefes ve şimdi nefesi tamamen serbest bırak. Bedene yayılan rahatlığın farkına var. Beden hareketsiz ve sakin. Başının tepesinden ayak parmaklarına doğru bir rahatlık dalgası gönder. Bedendeki her tür stres ve gerginliğin akıp gitmeye başladığını hayal et. Rahatlığın her kas ve dokuya nüfuz etmesine izin ver. Güvendesin, sakinsin ve rahatlamaya devam ediyorsun. Bedenine dolan rahatlatıcı hislerin farkına var. Hafif bir rahatlığın içindesin. Bu sağlıklı ve dinlendirici bir seviye. Biraz sonra ondan geriye doğru saymaya başlayacağım. Rahatlığın her rakamda 2 kat daha derin ve rahatlatıcı hale geliyor. 10, 9. Bedendeki tüm iri kas grupları gittikçe gevşiyor. 8. Daha rahat ve daha sakin. 7. Nefes alışveriş rahatlıyor. 6. Kol ve bacaklar serbestçe dinleniyorlar. 5. Rahatlığın yarısı, bu harika. 4. Düşünceler gevşiyor ve uzaklaşıyor. 3. Daha rahat ve daha da rahat. 2 ve 1. Daha dinlendirici bir seviyede gevşemeye devam ediyorsun. Sakin ve güvendesin. Ben konuşurken kendini huzurlu bir yerde hayal et. Bir su kenarı, orman veya sadece sana özel rahatlatıcı ve güvenli bir yer. Orası sadece olumlu his ve duygularının girebildiği sana özel yer. Gevşemeye devam et. Sen rahatlamaya devam ettikçe sakin ve çabasız rahatlığa doğru sürükleniyorsun.
Bu seviyede bedenin dinlenmenin derin faydalarını özümsüyor. Rahatlığın, iyileşmenin ve iç huzurun faydalarını alıyorsun. Ben konuşurken rahatlamaya devam et. Çünkü sen rahatlamaya devam ettiğinde hiçbir şey rahatlığını bozamaz. Orada güvende ve huzurlusun. Huzurla sarılıp sarmalandığını hissediyorsun. Rahatladıkça zihnin yeni ve faydalı fikirlere açılmaya başlıyor. İçinde sakin ve güvende hissediyorsun. Huzur ve rahatlık sana keyif veriyor. Gençlik ve zindelik veren yaşam enerjisi bilincine dolmaya başlıyor. Derin bir tazelenme iç organlarına dolup taşıyor. Tüm hücrelerin yaşam enerjisiyle parladığını hayal ediyorsun. Zihninde berrak ve netsin. Sakin bir zihinle dikkatin rahatlıyor. Ne yapmak istersen daha büyük bir güven ve huzurla yapmaya başlıyorsun. Kendine güveniyorsun. Hayatın iniş çıkışlarıyla güçlenmeye başlamak hoşuna gidiyor. Engel gibi görünen şeyler, sen güçlendikçe gittikçe küçülmeye başlıyor. Yolun açık ve aydınlık. Sakin, kararlı ve kendinden emin hissetmeye başlıyorsun. Kendinle ve insanlarla ilgili güzel düşüncelere sahipsin. Huzurlu hissetmeyi seviyorsun. Sen rahatladıkça hayatın özü olan neşe ve keyifle dolup taşıyorsun. Rahatlamaya devam et. Kendi özel rahatlığında rahatlığın derin faydalarını özümsüyorsun. İç huzurun, dinginliğin ve sakinliğin. Bu seviyede bedenin kendi kendini onarma kapasitesini kullanıyor. İçerideki her bir bölge sağlık ve enerjiyle dolup taşıyor. Bedeninde rahat, sağlıklı ve huzurlusun. Artık her gevşediğinde daha derin gevşemeye başlıyorsun. Kendi beyin kimyanla rahatlamak hoşuna gidiyor. Her gün senin için güvenli ve rahat bir yerde. Her seferinde daha derin rahatlıyorsun. Ve her rahatladığın stres ve onunla ilgili tüm enerji dağılıp gidiyor. Dingin, dengede ve dinlenmiş hissediyorsun. Her geçen gün daha zinde ve hayat dolusun. Omuzların dik ve sağlam. Gözlerin ışıl ışıl parlıyor. Yüzün aydınlık. Hayatın ve geleceğinle ilgili iyimsersin. Yapmak ve başarmak istediklerinle ilgili umutlu hissetmeye başlıyorsun. Artık sen hayata en iyisini vermeye başlıyorsun. Duygusal, zihinsel ve bedensel olarak hayatını yükseltmeye hazırlanıyorsun. Hayatını olabilecek en keyifli, en canlı, en huzurlu şekilde yaşamaya hazırlanıyorsun. Ve bütün bu söylediklerim zihninde olumlu etkiler oluşturmaya başlıyor.
Biraz sonra ben 1'den 5'e kadar sayacağım. Ben saymayı bitirdiğimde dinlenmiş, yenilenmiş ve çok daha iyi hissediyorsun. Ben 5 dediğimde gözler açıldığı anda derin, dinlendirici bir uykudan uyanmış gibi dinç ve canlısın. Hazır. Bir yavaşça, rahatça ve nazikçe yeniden tam farkındalığına dönmeye başlıyorsun. 2. Bedenindeki tüm kas ve sinirler daha dinlenmiş, rahat ve çok daha iyi hissediyor. 3. Her yönden daha iyi hissetmeye başlıyorsun. Duygusal, zihinsel ve bedensel olarak dinlenmiş, dinç ve canlısın. İçin taze bir yenilenme hissiyle dolup taşmaya başlıyor. 4. Göz kapakları kıpır kıpır. Göz bebekleri serin bir kaynak suyla yıkanmış gibi pırıl pırıl ve canlı. Bir sonraki rakamda gözler açıldığında dinlenmiş ve zinde hissediyorsun. Günün kalan kısmına daha rahat, dinç ve canlı hissederek devam ediyorsun. Her yönden daha iyisin. Ve 5, hazır olduğunda göz kapakları açılıyor. Derin bir nefes al. İyice gerin ve yeniden tam farkındalığına dön.